Oyuncak şenliğinde kavalyem olur musun sevgili korsan? Hayır, benim kavalyem olacak. Hayır, benim kavalyem. Hayır, benim.
Ben kırmızı başlıklı kıza söz vermiştim.
Sen de.
Luna.
<laughs> Merhaba çocuklar.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Beni özlediniz mi bakalım?
Çok.
Ay bu kadar sevgi gösterisi yeter.
Ay gecenin bu saatinde ne kantosu bu ya?
Ay ne yapacağım şimdi?
Geliyor geliyor.
Aa, siz ne saklıyorsunuz bakayım orada?
Hiç.
Çekilin bakayım. Aa, sen miydin? Sen de çekil bakayım.
Pardon.
Luna.
Merhaba annecik.
Şu işe bak. Hiçbir şey olmamış gibi günün birinde çıkıp geliyorsun ve seni affetmemi bekliyorsun.
Ama anne.
Sus Luna, hiçbir şey söyleme. Sana çok kızgınım ve bu kızgınlığım da hiçbir zaman geçmeyecek.
Ama annecik. Beni hiç özlemedin mi? Ben seni çok özledim.
Özlemedim, hem de hiç özlemedim.
Doğruyu söylediğine inanmıyorum.
Senin yokluğuna alıştım. Artık seni istemiyorum.
Öyle mi? Ama ben alışamadım. Lütfen beni affet annecik. Lütfen, lütfen.
Gel buraya deli kız.
<laughs> Annecik.
Lunacık. Güzel kızım benim. Seni o kadar çok özlemişim ki.
Ben de.
Hadi oradan yalancı. Özleseydin gelip görürdün.
İnan bana annecik.
Tamam artık. Bunları konuşmanın hiçbir anlamı yok. Döndün ya. Döndün değil mi? Bir daha gitmeyeceksin Luna.
Gitmeyeceğim. Sen çok haklıymışsın. Dünyada yaşamanın bana uygun olmadığını anladım.
Sana söylemiştim. Keşke beni dinleseydin. İkimiz de boşu boşuna o kadar acı çektik ki. Ellerin niye soğuk? Sende bir tuhaflık var Luna.
Nasıl? Nasıl yani? Yok bir şey.
Ne bileyim, vücudun soğuk gibi.
Yok canım. Bunu da nereden çıkarıyorsun?
Ay, bu kıyafet de neyin nesi? Çıkarsana şunu, ay çok kötü.
Of anne, başlama yine. Biraz da bu yüzden gittim biliyor musun? Rahat bırak beni. Koskoca bir periyim ben. İstediğim gibi giyinemeyecek miyim?
Tamam tamam, istediğin gibi olsun. Hadi gel, hadi gel yanıma. Hadi.
Hadi bana neler yaşadığını anlat. Yakışıklı adamlarla tanıştın mı? Neydi senin şu akrobatın adı?
Üf, ya anne şu anda çok yorgunum. Bunları daha sonra konuşsak.
Aslına bakarsan ben de çok yorgunum. Ama yarın bana hepsini anlatacaksın ona göre.
Peki.
Eski günlerde olduğu gibi benim yanımda uyuyacaksın değil mi?
Ah evet, evet annecik.
Ha? Ha.
<laughs>
Kesinlikle Kulina'nın gücünü alıp Luna'ya vermeliyim. Böylece sevgili Luna eski haline dönebilir. Bekle dünya. Luna ve Şoker geliyor. <laughs> Çok eğlenceli olacak. <laughs> Luna, uyudun mu?
Hayır, git buradan Şoker.
Bak, işte uyumuş. Hadi onun gücünü alalım.
Hayır, bunu anneme yapamam.
Saçmalama Luna. Bunu yapmazsan yakında yok olacaksın.
Hayır, bunu yapamam. Başka bir yolunu bulmak zorundayız.
Kim var orada? Sen de kimsin ya?
Aa, ne bu gürültü, ne oluyor kızım?
Uyku tutmadı da kuş birden bağırmaya başladı.
İçeride biri vardı sanki.
Hayır canım, hiç kimse yoktu, bendim o.
Hadi artık çok geç oldu, ikiniz de uyuyun.
Ah, sersem kuş.
Hadi var bir arzum, evlenmektir kararım. Lakin münasip bir koca nereden bulayım? <laughs>
Aa, ne yapıyorsun annecik?
Ay kimseye söyleme, bu gece dünyada bir gösteriye katılıyorum. Ay şimdi duyarlarsa bir yığın dedikodu yaparlar.
Dünyada mı? Bir de bana kızıyorsun annecik.
Ay böyle bir şey değil kızım, yardım amaçlı.
Üf, beni ilgilendirmez, keyfine bak.
Sen nereye gidiyorsun?
Hiç, şöyle bir etrafı dolaşıp <laughs> eski dostlara bakacağım.
Ben de biraz daha çalışayım da mahcup olmayayım bari adamcağızı.
Kimmiş bu adamcağız?
Ay yok canım, öyle bir şey değil, bir arkadaş. Bu kızda bir şey var ama hadi hayırlısı. Kokusu çıkar nasılsa. Şimdi var bir arzum, evlenmektir kararım. Lakin münasip bir koca nereden bulayım? <laughs>